Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi altın ve gümüşe bakalım. Gümüşte en son yirmi sekiz yetmişlerden başlayan bir yükseliş süreci takip ettik. Günlük grafiklerden baktığımızda daha henüz bir düzeltme sürecine girdiğini dahi söyleyemiyoruz. Aşağıda otuz iki seksen beş otuz iki altmış üç desteğinin kırılması gümüşte bir düzeltme sürecinin başladığını bize gösterecek. Minimum otuz iki on iki otuz bir seksen, maksimum ise otuz doksan yedi otuz altmış sekize kadar olan geri çekilmeler düzeltme olarak görülmeli. Ancak otuz altmış sekiz altında düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini düşüneceğiz. Bir ara destek olarak otuz on yirmi dokuz altmış dört bölgesini takip etsek de ana beklentimiz son dibimiz olan yirmi dokuz yirmi sekiz yetmiş dörtlere kadar satışların devam etmesi olacak. Ancak şu an için bir düzeltmeden dahi bahsedemediğimiz bir süreçteyiz. otuz iki altmış üçün kırılması düzeltme sürecine girdiğimizi gösterecek. Bu noktada düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın burada da otuz seksen birden başlayan bir itki hareketimiz var. otuz üç kırkın kırılması ile birlikte şu an bir düzeltme sürecine girmiş durumdayız. Fakat geçmişteki direnç bölgemiz aynı zamanda destek olarak çalışıyor. Burada otuz iki seksen sekiz, otuz iki altmış üç bölgesi gene önemli olacak. Bakın bu minimum düzeltme sınırı olarak bu sefer karşımıza çıkıyor. otuz iki altmış üç altı hareketlerde otuz iki on iki otuz bir seksenlere kadar şu son itki hareketinin düzeltmesi olacaktır. otuz bir seksen altında otuz bir buçukta bir ara desteğimiz olsa da günlük grafiklerdeki o maksimum düzeltme sınırı olan otuz doksan yedi otuz altmış sekize kadar geri çekilmeler ana beklentimiz olacaktır. Bu tarz bir geri çekilme her ne kadar günlük grafiklerde bir düzeltme olarak görülse de düşük zaman dilimlerinde bir talep arz dengelenmesini de gösteriyor olacak. Dolayısıyla yatay bant hareketi takip ediyor olacağız. Fakat şu an için minimum düzeltme sınırına yakın bir yerde hareket ediyoruz. otuz iki altmış üç kırılmadığı sürece otuz seksenlerden başlayan yükselişin minimum düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç içindeyiz. Buradan ons altına geçtiğimizde ons altının günlüklerinde bir hedeflerimizi hatırlayalım. üç bin seksen ve üç bin iki yüz beş hedeflerimiz vardı. Henüz daha ilk hedefimize ulaşamadık. Ancak bakın burada da bir düzeltme sürecinden dahi bahsedemediğimiz bir e, alandayız. üç bin beş iki bin dokuz yüz doksan iki üstünde kaldığı sürece herhangi bir sorun yok. Bir düzeltmeden dahi bahsedemediğimiz ve yükselişlerin devamının gelmesini beklediğimiz bir süreç olacak. Ancak iki bin dokuz yüz doksan iki altında kapanışlar almaya başladığımızda iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz iki bin dokuz yüz altmış dokuz bölgesi minimum düzeltme alanımız olacak. Bu bölgenin de kırılmasıyla birlikte maksimum iki bin dokuz yüz on yedi iki bin dokuz yüz altıya kadar satışların devamını bekleriz. Bu tarz bir hareket geldiğinde bakın burada aynı zamanda şunu da yaşamış olacağız.
Bir direnç bölgemiz vardı. Bu direnç bölgesinden bir miktar satış aldık ve sonrasında bu yükselişi yapıyoruz. Dolayısıyla burada iki bin dokuz yüz on altı iki bin dokuz yüz altı bölgesine kadar olan satışlar bu kırılan direnç bölgesinin altında bir likidite tuzağının da atılacağı bir bölge olduğu için özellikle kurumsalların aslında iştahını kabartan bir bölge diyebiliriz. Ve kırılım öncesinde oluşan son dibe de baktığımızda iki bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar satışlar normal olarak karşılanabilir. Bu da bir ara destek bölgesi dediğimiz alanı bize gösteriyor. Ancak şu an için günlüklerden baktığımızda iki bin dokuz yüz doksan ikinin üstünde kaldığı sürece ons altında herhangi bir problem yok. Düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde ise bakın üç bin on dörde bizim düzeltme sınırımız güncelleniyor ve aşağıda iki bin dokuz yüz seksen sekize kadar minimum düzeltme sınırı olarak görülecek geri çekilmeler. Burada iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz, bakın şu yükseliş öncesinde oluşan son dibi gene takip edeceğiz. Kısacası evet, üç bin on dördün kırılması bir düzeltme sürecini gösterecek ancak iki bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar olan satışlarda normal karşılanır ve minimum düzeltme sınırı olarak görülecek. Burada da bakın bu son hareketin maksimum düzeltme sınırı bir önceki tepe bölgeye yerleşmiş durumda. Yani kırılan iki bin dokuz yüz elli altı iki bin dokuz yüz otuz dokuz direnci önemli de bir destek bölgesi haline geliyor düşük zaman dilimlerinde. Ancak bakın burada da gene yüzde yetmiş sekiz nokta altı seviyesi bu likidite tuzağı olarak belirlediğimiz alana yerleşmiş durumda, iki bin dokuz yüz on yedi iki bin dokuz yüz altı bölgesi. Ancak altın için özellikle düşük maliyetliler, uzun vadeliler iki bin sekiz yüz elli sekiz iki bin sekiz yüz otuz iki desteği korunduğu sürece bir düşüş trendinden bahsedemediğimizi bilmeliler. Bu tarz bir hareket gelip bu destek çalışacak olursa bir talep arz dengelenmesi oluşmuş olacak ve yatay bant hareketini takip ediyor olacağız. Burada son olarak bir saatlik grafiklere geçip şunu da göstermek istiyorum. Bakın burada bir omuz baş omuz formasyonu oluşmuş durumda. üç bin yirmi ikinin kırılmasıyla birlikte şu yükseklik kadar bir e, düşüş beklentisinde olacağız. Bu da üç bin yirmi iki kırıldıktan sonra bakın minimum düzeltme sınırına kadar satışların devamı beklenir. Formasyon gereğidir. Bu noktada da iki bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz aralığı önemli olacak. Aynı saatlerde Platin, Paladyum ve Brent Petrol videosu da yayında olacak diğer kanalda. O videonun linkini de açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Evet, altın ve gümüşten bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.